Merhaba arkadaşlar, bugün yine çokça sorulan bir konuda video çekmeye çalışacağız. Yatay geçişten vazgeçmek mümkün mü? Bildiğiniz gibi bu senenin yaz dönemi yatay geçiş süreci kapandı. Temmuz ayında Gano ile ortalama ile geçişlerin başvuruları vardı. Ağustos ayının on beşi itibariyle de ek birinci madde yani merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş başvuruları sona erdi. Ancak yatay geçiş yapıp da yani başvurup da bundan vazgeçmek isteyen ya da yatay geçiş yapıp orada devam edip de eski okuluna dönmek isteyen arkadaşlarımız olabiliyor. Zaman zaman gittiği yere uyum sağlayamayabiliyor, derslerin intibakında sorun yaşıyor ya da derslerinden bir kısmı sayılıyor, bir kısmı sayılmıyor, bundan pişmanlık duyabiliyor. Ya da bulunduğu çevreyi, ili sevmeyebiliyor ve eski üniversitesine dönmek istiyor. Bazen de arkadaş çevreleri etkili olabiliyor bunda. Bunun bir yolu var mı? Bugün size farklı durumlara ait geri dönüş senaryoları üzerine duracağım. Yani hangi aşamada nasıl geri dönebilir bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım sizlere faydalı olur. Hemen devam edelim. Bilindiği üzere üniversitelerde kayıtlı her öğrenci belli şartlar dahilinde kurum içi ve kurumlar arası yatay geçiş yapma hakkına sahip ki zaten bunu yaptınız. Sadece bunu hatırlatma anlamında söyledim. Ancak yatay geçiş her zaman sorunsuz olmayabilir. Bir zaman sonra pişmanlık duyulabilir. Eski üniversiteye geri dönmek istenebilir ki bunu da zaten açılışta ifade ettim. Yatay geçiş iptali mümkün mü? Vazgeçip eski üniversiteye geri dönebilmek mümkün mü? Ya da eski üniversiteme geri dönebilir miyim? Bu soruların şimdi cevabını aramaya çalışacağız. Tabii ki bu mümkün. Hemen cevabını verelim ama hangi şartlarda nasıl mümkün? Bundan söz etmeye çalışacağım arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi farklı durumlara göre yatay geçişi nasıl iptal edebileceğimizi ve eski üniversitemize nasıl geri dönebileceğimizi sizlere anlatmaya çalışalım. Birlikte bunu irdeleyelim. Başvurdunuz ancak henüz sonuçlar açıklanmadı. İlgili üniversiteye dilekçe vererek başvurunuzun iptalini isteyebilirsiniz. Yani şu anda diyelim ki ek birinci maddeye göre başvurdunuz ama sonuçlar henüz açıklanmadı. Değerlendirme süreci başladı. Öyle sanıyorum ki önümüzdeki hafta içlerinde ya da bu ayın sonlarına doğru çoğu üniversite sonuçları açıklayacaktır. Şu aşamada vazgeçmek kolay arkadaşlar. Sadece dilekçe verip başvurunuzun iptalini isteyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar yani sonraki bir senaryo da var aslında, o da mümkün. Yani hiçbir şey yapmasanız da aslında yine iptal etmiş sonucu çıkacaktır. Ama bu en sağlam olanı, diyelim ki şu anda başvurdunuz ve değerlendirme sürecinde ama bir müddet sonra vazgeçtiniz ya da gittiğiniz yerde yurt sorunları yaşayabileceğinizi düşünüyorsunuz. Hemen başvurduğunuz dilekçe, üniversiteye bir dilekçe göndererek yatay geçiş başvurunuzun iptalini talep edebilirsiniz. Bu mümkün. Şu anda ilk senaryomuz bu arkadaşlar. Şimdi ikincisine gelelim. Başvurduğunuz sonuçlar açıklandı. Şimdi diyelim ki şu anda ek birinci maddeye göre başvuru yaptınız ama önümüzdeki haftalarda sonuçlar açıklandı ve sıralamaya da girdiniz. Yani oraya yatay geçiş hakkı kazandınız. Bu durumda nasıl iptal edeceksiniz? Bunun iki yolu var arkadaşlar. Yine birinci gibi, birinci de olduğu gibi en sağlam yolu dilekçe vererek bundan vazgeçmek. İkinci yolu da gidip kayıt yaptırmazsanız, kayıt yapmak için herhangi bir işlem yapmazsanız yine başvuru hakkını kaybetmiş olacaksınız. Yani yatay geçiş yapmamış olacaksınız ve eski üniversitenize devam edebileceksiniz. Belki de En kolay yollarından biri ama bazı üniversiteler zaten belgelerinizi oraya teslim ettiğiniz için otomatik olarak kayıt yapabiliyor. Bu durumda sıkıntı yaşanabilir. Onun için en iyisi, en sağlam yolu dilekçeyle başvurarak yatay geçişinizden vazgeçtiğinizi, gitmek istemediğinizi belirtmeniz. Hem de bu durumda yedek adayların da hakkına girmemiş olursunuz. En azından sizin yerinize yedekten sıralamaya giren bir arkadaşımız kayıt yaptırır. Bu da diğer bir senaryoydu. Yani başvurdunuz, sonuçlar açıklandı. Bu durumda yapmanız gereken işlem de bu. Şimdi bir başka arkadaşlar, başvurdunuz, sonuçlar açıklandı, gidip kayıt oldunuz. Bu durumla ilgili yönetmelik şöyle diyor arkadaşlar. İlgili yönetmelikte diyor ki arkadaşlar, ilgili yılda dönemde yatay geçiş başvurusu kabul edilerek kayıt yaptıran ancak eğitim öğretim dönemi başlamadan önce yatay geçiş hakkından vazgeçen öğrencilerin yatay geçiş işlemleri iptal edilir. Bu öğrenci yatay geçişi yapmam, yapmış öğrenci kabul edilmez ve yatay geçiş başvurusu yaptıkları yükseköğretim kurumuna geri dönerler. Yani yatay geçiş başvurusu yaptığı eski üniversitelerine geri dönüyorlar arkadaşlar. Şimdi neymiş demek ki bu durumda da gidip kayıt oldunuz ama henüz dönem başlamadı. İşte bunun dönem başlama konusunda bir tereddüt var. Dönem başlamayla derslerin başlaması mı kastediliyor? Yoksa ders kayıtlarının başlaması mı kastediliyor? Sonuçta ders açma işlemi var. Bunu tam olarak anlayamadım ama benim yorumum derslerin başlaması şeklinde arkadaşlar. Dersler başlamadıysa bu durumda ilgili üniversite dilekçe vererek oradan yatay geçiş hakkından vazgeçiyorsunuz. Yeni eski üniversitenize dilekçe vererek kaydınızı silmemelerini istiyorsunuz. Yani iki taraflı işlem yapmanız gerekir. Çünkü eski üniversiteniz kaydınızı silerse, kaydınızı silerse bu durumda yine sorun yaşayabilirsiniz. Sorun yaşamamak için hem yeni üniversitenize hem de eski üniversitenize vazgeçtiğinizi bildirerek eski üniversitenize devam edeceğinizi bildirmenizde yarar var. Bu da diğer aşaması. Yani bu dönem başvurdunuz, kaydınızı da yaptırdınız ama daha dersler başlamadı. Ders başlamadan geri dönmek ya da yatay geçişinizi iptal ettirmek mümkün mü? İlgili madde buna izin veriyor arkadaşlar. YÖK'ün uygulama esasları içerisinde yer alıyor bu. Yani YÖK ek birinci maddenin uygulama esaslarına ilişkin ilke ve esaslar yayınlamış. O esaslar içerisinde bu ifade var. Dönem başlamadıysa, dersler başlamadıysa yatay geçişten vazgeçerek eski üniversitenizden devam edebilirsiniz. Böyle durumdaki bir öğrenci yatay geçiş yapmamış kabul ediliyor. Sonraki yıllar isterse yeniden ek birinci maddeye göre ne yapabilir? Yatay geçiş yapabilir. Şimdi arkadaşlar bir başka husus, diyelim ki bu aşamayı da geçtik. Yani dönem başladı, dersler başladı. Bu durumda ne yapacağız? Ama durumdan, gidişattan çok memnun değiliz. Derslerimizin bir kısmı sayılmadı, sınıf kaybettik, ders kaybettik, yeni dersler alacağız ya da yurt çıkmadı vesaire bir sürü sıkıntı yaşayabiliriz. Dönem başladıysa ne yapacağız arkadaşlar? Dönem başladıysa maalesef bu durumda en azından o dönem, dönemi tamamlamak zorundasınız ki bazı durumlarda bir yıl okumak zorunda da kalabilirsiniz. Ne gibi? Geri dönüş için bir sonraki yatay geçiş takvimini bekleyip eski üniversitenize başvuru yaparak geri dönebilirsiniz. Yani ek birinci maddeye göre yatay geçiş yaptınız, kayıt yaptınız, derslere devam ediyorsunuz ama pişman oldunuz. Sonraki ek bir başvuru döneminde arkadaşlar geri dönebilirsiniz. E, peki bu ne zaman oluyor?
Bazı üniversiteler ara dönemde, bazı bölümler ara dönemde geçiş kabul ediyor ve öğrenci alıyor. Bu durumda sizin üniversiteniz, bölümünüz ara dönemde öğrenci kabul ediyorsa ara dönemde geri dönebilirsiniz. Yok kabul etmiyorsa da bir sonraki yaz döneminde geri dönebilirsiniz. Bu biraz üniversitenizin ara dönemde ek bir ile öğrenci kabul edip etmemesiyle ilgili bir durum. Ama bu durumda da en az bir dönem ya da en az iki dönem okuma zorunluluğu var arkadaşlar. Bu süreci tamamladıktan sonra ne yapabilirsiniz? Eski üniversitenize geri dönebilmeniz mümkün. Şimdi arkadaşlar buna göre kayıt sonrası geri dönüş şartları. Tekrar okuyalım bunları. Bir anlamda önceki anlattıklarımın özet mahiyetinde. Henüz dönemin başlamamış olması, geri dönebilmek için, yani başvurdunuz, kayıt yaptınız, geri dönebilmek için ne yapacaksınız? Henüz dönemin başlamamış olması gerekiyor. Dilekçe vererek kaydınızı iptal ettirmeniz gerekiyor. Eski okulunuza geri kayıt yaptırmanız gerekiyor. Bu şartları dikkate alarak yatay geçişten vazgeçip eski üniversitenize, fakültenize dönebilme imkanınız var. Şimdi dönem başladı. En erken ne zaman dönebilirim? Biraz önce aslında bunu anlattım, özetlemeye çalıştım. Eski bölümünüz ara dönemde ek bir ile öğrenci alıyorsa ara dönemde, almıyorsa ise yaz döneminde geri dönüş yapabilirsiniz. Gano ile geçiş yaptım, geri dönebilir miyim? Evet. Gano ile geçiş yaptıysanız eski okulunuza ek birinci maddeye göre geri dönebilirsiniz. Benzer şekilde diğer ek birinci madde geri dönüş esaslarında olduğu gibi bir sonraki başvuru döneminde ek birinci maddeye göre eski üniversitenize başvurarak geri dönebilirsiniz. Zaten orayı puanınız tutuyor, doğru da okuyordunuz, sorun olmayacaktır. Böyle bir geri, geri dönüş hakkınız da var Gano ile geçiş yapanlar için. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Konuya ilişkin kafanıza takılanları videonun yorumlar kısmından bize sorabilirsiniz.